Herkese merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle aylarca dondurucuda saklayabildiğimiz tazecik, yumuşacık, yufkacılarda satılan hazır yufkaların aynısından ama daha lezzetlisini yapacağız. Hemen tarife geçelim. 9 su bardağı un, 2 tatlı kaşığı tuzu karıştırıyorum. Ortasına biraz çukur açtım ve içine 2 su bardağı kadar suyumu ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra 1 su bardağı daha su ekledim. Toplamda 3 su bardağı su kullandım. Önce yoğurma kabında biraz yoğuruyorum. Daha sonra tezgahın üzerine alıyorum. Ben tezgahın üzerine daha kolay yoğuruyorum. O yüzden tezgahın üzerine aldım. Seri bir şekilde yaklaşık 5 dakika kadar yoğurdum. Her zaman iyi yoğrulan hamur iyi sonuç verir. Bunu unutmayalım. Ve bu şekilde yumuşacık, ele yapışmayan, pürüzsüz bir hamurumuz olacak. Daha sonra hamurumu yoğurma kabına tekrar alıyorum ve üzerini kapatıp 1 saat kadar dinlendiriyorum. 1 saatin sonunda bir çay bardağı nişasta ve bir çay bardağı unu karıştırdım. Açmak için bu karışımı kullanacağım. Tabii ki bu karışım yeterli değil ama artsın istemediğim için bittikçe tekrar eşit miktarda karıştırıp kullanacağım. Bezelerimi bir ceviz büyüklüğünde, yaklaşık 35 gram büyüklüğünde kestim. Çünkü 32 santimlik tavamda pişireceğim. Düz bir tava kullanacağım. Tabii siz eğer sacınız varsa sacıda yapabileceksiniz. Daha büyük bezeler kesebilirsiniz. Ben toplamda yaklaşık 1 kilo un bu. 45 adet beze çıktı. Hepsini böyle örttüm üzerine ve biraz su nemlendirdim ki kurumasın. Şimdi açma işlemine geçeceğim. Böyle o karışımdan, undan bolca ekliyorum. İster merdane ile ister oklavayla açabilirsiniz. Ben ikisiyle de açabiliyorum ama oklavayla açmak bana daha kolay, daha iyi geliyor, rahat geliyor. Size göstermek açısından merdane ile de açtım. Bu şekilde bolunu açabilirsiniz. Çok ince olmayacak. Tavamızın büyüklüğünde olsa yeterli.
Bakın bu büyüklük, incelikte olacak. Şimdi merdane ile önce bir tabak büyüklüğüne getiriyorum hepsini. Daha sonra aralarına bolca unlayıp üst üste 6 tane, 7 tane, 8 tane ne kadar açabiliyorsanız üst üste alıyorum ve merdane ile açıyorum. Aslında yeteri kadar büyüdü ama bir kısmı illaki üstte kalanlar küçük olabiliyor. Onu tava büyüklüğüne getirinceye kadar tekrar oklavayla açıyorum. Pişirme işlemine geçiyoruz şimdi. İstediğiniz kadar üst üste koyup pişirebilirsiniz. Ben 15'li 20'li pişirdim. Bazen biraz daha arttı. Ama ben böyle pişiremem derseniz tekli de pişirebilirsiniz. İkili, üçlü, beşli ne kadar pişirebiliyorsanız, artık baktığınız çeviremiyorsanız yeterli. Bu arada her biri 30 saniye kadar, en fazla 30 saniye ocakta duracak. Ocağımız, ateşimiz orta ateşten bir tık daha yüksek olacak ama çok ateşli olmayacak. Yüksek ateş olmaması lazım, yanmasın. Her tarafı 30 saniye pişirdikten sonra üzerine bir tane yufkamızı ekliyoruz, çeviriyoruz. 30 saniye orayı bekletiyoruz. Üzerine diğer yufkayı koyup tekrar çeviriyoruz. Bu şekilde pişirme işlemimizi tamamlıyoruz. Önce hem açayım hem pişireyim derseniz yetiştiremeyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pişirme işlemi çok hızlı bir şekilde bitiyor. O yüzden önce hepsini açalım. Daha sonra pişirme işlemine geçelim. Eğer mutfağınız küçükse açıp açıp nerede biriktireceğim o kadar yer yok diyorsanız da 15 tane açalım. Pişirelim. Daha sonra tekrar 15 bezemizi açalım. Pişirelim. O şekilde de yapabilirsiniz. Diğer sayı 15 dedim ama benimki 45 tane çıktığı için 15 15 3'e bölüp söyledim. Dilerseniz daha az daha çok açarak pişirerek devam edebilirsiniz. Pişirme işlemi bittikten sonra böyle bir havuz gibi tepsimiz içine suyu aldık. Batırıp batırıp çıkarıyoruz. Ve masamın üzerine sofra bezlerimi serdim. Üzerlerine böyle koyup 2-3 dakikada zaten nemini çekiyor. Biraz nemini çektikten sonra suyunu böyle masamızın kenarına bu şekilde koydum ki daha düz kurusun. Benim de mutfağım çok büyük değil. Fazla yer olmadığı için bir yandan ısladım, bir yandan kuruttum, bir yandan böyle üst üste aldım. Ve böyle bunları iki tur havalandıracağız ki daha sonra hemen kaldırabilelim.
Hamurumuz o kadar güzel ki yırtılmalar pek olmuyor. Ben de bir iki tane yırtıldı çünkü kızımla birlikte yaptık. O da açtı. Ben açarken sürekli elini attı. Onun dışında herhangi bir yırtılma kesinlikle olmuyor. Yufkalarımız bu şekilde yumuşacık, tazecik. Bu şekilde ikinci turu da havalandırdıktan sonra artık poşetleme işlemine geçeceğiz. Umarım videomu sıkılmadan izlemişsinizdir. Elimden geldiği kadar kısalttım, kestim, hızlandırdım ki sıkılmadan izleyebilirsiniz diye. Şimdi dondurucuya kaldıracağım. Bu şekilde ben rulo şeklinde sardım ki böyle çıkarması, tek tek çıkarıp çözdürmesi çok kolay oluyor. 2-3 dakika içerisinde çözünüyor. Aynı tazelikte kalıyor. Bu şekilde dolap poşetlerine koydum. Düz bir zeminde donduralım. Çok rahat olacak elimizin altında. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.